Oğlum yemin ederim orada Herobrine gördüm Vexi. İnan bana ne olur.
Ya Muhittin abi ne demek yani? Gri Herobrine gördün falan. İyi misin sen? Herobrine diye bir şey yok ki bu dünyada. Biz bu dünyadan efsaneleri temizledik. Hiç kimse yok. Hangi Herobrine'den bahsediyorsun onu da anlamıyorum ki.
Oğlum hatırlamıyor mu? Bir ara videona çıktıydı yani.
Benim hangi videoma çıkan abi? Benim videoma hangi... Bir tane çıktı doğru. Evet hatırladım. The Stories videosuna çıkmıştı da. Abi ne alaka? Onun gelme ihtimali sıfır.
Oğlum Allah Kur'an evliya çarpsın ki gördüm. Hatta Şerafettin de yanındaydı ya. Ormandaydı.
E nerede görünmüş abi? Sen nerede gördün en son bu Herobrine'i?
O Vexi söyledim ya oğlum, ormanda buldum ya.
Ormanda. Tamam gel, gel götür bakalım beni. Arkadaşlar burada yepyeni bir video, hepiniz hoş geldiniz. Garip bir şu an bir, ben de yeni videoya hemen açtım kaydı. Muhittin abinin beni uyarmasıyla başladık. Arkadaşlar Muhittin abi köyün dışlarındaki ormanda gri Herobrine'i gördüğünü söylüyor. Bu gri Herobrine mevzusunu bilmeyenler için anlatayım. Benim The Stories'e ilk başladığım zamanlarda geçmiş bir, bir geçmişe gitmiş gittiğimiz bir olay vardı. Biz The Stories bizi geçmişe göndermişti. Orada biz gri bir Herobrine görmüştük. Hatta beni izleyip bir anda ortadan kaybolmuştu ve Muhittin abi onu gördüğünü iddia ediyor. Nerede gördüğünü abi, tam burada mı?
Oğlum bak şimdi biz buradaydık, Şerafettin'e gezerken tam oturduğum yerde Herobrine gördüydük.
Ha siz Şerafettin abiyle gezerken köy, kendi köy, iki köy içinde ormanda bir şeyler toplarken burada gri Herobrine'i izlerken gördünüz, bir anda ortadan kayboldu, öyle mi?
Aynen oğlum, vallahi öyle oldu, billahi öyle oldu.
Tamam ben o zaman Şerafettin abiyle de konuşayım. Sen köye git, işinin başına geç. Ben Şerafettin abiyle konuşayım. Tamam mı, hadi.
Tamam Vexi oğlum, kendine dikkat et ha.
Tamam abi, ederim ederim. Aslında bunu Berkin'e de söylemek lazım da arkadaşlar. Berkin şehir dışında önemli bir iş olduğu için yani oyunda değil o. Ben varım bir tek, bir de Muhittin abi, birkaç kişi daha var. O yüzden ben Şerafettin abinin yanına gitmem lazım benim, bakalım. Allah Allah ya, var ya bir köyde bir gün bile rahat yok ya. Zaten şaşırmam yani, bir köyde bir gün, bir gün bile rahat dursak şaşıracağım ya. Hemen gidelim bakalım, Şerafettin abilerin köyüne gidelim hemen. Heh şükür geldim sonunda köye ya. Bakalım bir e, Hüso Takitotto muydu neydi, öyle bir abi vardı, ona bir gidip sorayım ilk önce. E, olmadı bakayım Şerafettin abi belki köyde değildir. Oo maşallah. Hüso, Hüso abi ne yapıyorsun, iyi misin?
Çiko çiko gelin size de yapıştıralım.
Oo, Hüsnü Takidakto'ya hoş geldin Veksiciğim. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim abi, sen nasılsın?
İyiyim ben de. İstersen sana da yapıştırabiliriz. Herkese yapıştırırız bedava.
Yok abi sağ ol sağ ol, ben bir dahaki sefere gelirim. Ben sana yapıştırırım, merak etme. E, Şerafettin abi nerede abi, biliyor musun yerine?
Hmm, Şerafettin en son ormana gittiydi. Evine geliyordur herhalde. Oraya gidebilirsin. Yapıştırmamı ister misin sana?
La abi yok ya, manyak mısın, ne yapıştırması? Ha bu arada dükkanın güzel olmuş. Hayır Muhittin abinin eski dükkanı tadilat etmişsin bayağı.
He, o salak Muhittin'in dükkanı iyi düzenledim valla. Onu da yapıştıracağım bir ara.
Ha yapıştırırsın yapıştırırsın, tamam abi. Herkese yapıştırıyorsun sen belli ki. Tamam o zaman kendine iyi bak, görüşürüz.
Hüsnü Takidakto'ya hepinizi bekleriz efendim. Ve yapıştırma bedava. Ohoho.
Manyak ya, ne garip adamlar var bu köyde. Şerafettin abi evde misin?
Şero! Şerafettin abi evde misin? Şerafettin abi.
Vexi ne oldu? Beni arıyormuşsun Vexi.
Abi önemli bir mevzu, önemli. Bizim köye sen de görmüşsün galiba, o gri Herobrine basmış geçen köyü, doğru mu?
Vallahi Vexi doğru dedim. Muhittin sana doğru anlatmış. Biz geçen o Herobrine'i gördük. Ben dedim Muhittin'e Vexi'yi anlat diye.
Ha abi. Peki biz bunu ne yapacağız? Nasıl yapacağız bu köyü? Köye güvenlik kalkanı oluşturmayı düşünüyorum ya da bir büyülü bir güç yapmayı düşünüyorum. Tanıdığın bir büyücü var mı senin?
Vexi'cim elimde bir tane büyücü var. Yani zamanında iş yapmıştık. İstersen verim adresini onunla bir konuş.
Abi o zaman bana adresini ver onun, koordinatını, ben oraya hemen bir gideyim. Artık ücretini neyse öderim. Olmadı elimdeki bu kristal zaman saatini vereceğim. Yapacak bir şey yok. Bir şekil anlaşabilmemiz lazım onunla.
Tamam o zaman Vexi, ben bunun adresini sana vereyim. Sen bir git anlaşmaya çalış bu büyücüyle. Bak yazıyorum buraya adresi, buyur al bu kağıdı.
Tamam abi ver onu, ben hemen ben hemen halledeyim onu.
Al buyur, attım Vexi'cim.
Tamam çok teşekkür ederim abi, sağ ol. Hadi hemen konuşuruz sonra. Hemen arkadaşlar hemen hızlıca gideyim. Ha. Keşke map vermeseydim be Şerafettin abi de neyse. İlerleyeceğim bakalım, hemen hızlıca ilerleyeyim. Bulalım bakalım hemen orayı. Arkadaşlar yirmi yirmi beş dakikadır yürüyoruz. Aa geldik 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 geldik, güzel. Güzel, çok iyi. Zaman saatini elime almışım bulmak için mekanı. Vallahi de bulduk, güzel. Şerafettin abinin dediği büyücü burası olması gerek. Hemen yürü yürü hemen hemen hemen. Hemen yukarı yukarı hemen. Hızlı hemen. Vallahi geldik ha. Bakalım büyücüyle konuşmamız lazım bizim şu an arkadaşlar. Ee, tık tık tık. Ee, büyücü bey içeride misiniz acaba? Aa, orada böyle bir tabela var. Şalter yakınlarda yazıyor. Etrafta şalter var o zaman arkadaşlar, bir dakika. Etrafta şu an şalter ol- olabilir. O yüzden bir etrafa bakacağım bir dakika hemen. Burada da yok. Burada mı lan acaba? Aa vallahi burada. Aldım. Tamam güzel. Tamam aldık, şalteri aldık. Şuraya koydum. Açtım. Ee, merhabalar. İçeride biri var mı acaba?
Hoş geldin evlat. Ben de seni bekliyordum.
Beni mi bekliyordunuz? Siz yani görüyorsunuz, yani zamanı görüyorsunuz herhalde. Benim geldiğimi büyük ihtimal.
Ne istediğini de biliyorum evlat. Senin istediğin her şeyi ve vereceklerini biliyorum evlat.
O zaman yani söylememe gerek yok Büyücü Bey. Siz zaten Şerafettin abi önerdi. Umarım güvenilir bir insansınız.
Şerafettin'le yıllar boyunca ilişkimiz oldu. Hep alışveriş yaptık. Her zaman birbirimize asla ihanet etmedik. Sana da aynısını yapacağımdan emin olabilirsin evlat.
Şimdi istediğin güvenlik korumalarını sana vereceğim. Ama karşılığında ne vereceksin?
Yani büyücü bey, ben size zaman saatimi vermeyi düşündüm. Bu zaman saati çok değerli gördüğünüz gibi. Yani her türlü güç var. İstediğimiz her şeyi yapabilirsin. Zamanı bükebilirsin, hızlandırabilirsin.
Anladım, zaten bunun ne olduğunu biliyorum. Elimde yüzlerce adet zaman saati var. Ar gel arkamdan sana göstereyim onları.
Bu katta mı?
Evet, bak şu arka odada olacak. Gördün mü? Bunlar hep benim zaman saat koleksiyonlarım.
E peki niye bunu istiyorsun şu an sen?
Elindeki dünyada en nadir bulunan zaman saati. Ve bende sadece en çok bulunanlar var. Senin elindekinin gücü çok tehlikeli. Bu yüzden onu istiyorum. Karşılığında sana hem güzel ve güçlü vereceğim hem de köyümüze mükemmel bir koruma sistemi ekleyeceğim. Yani bir taşla iki kuş vuracaksın.
Yani tamam. Tamam vereyim. Gel. Yerim burada vereyim de kaybolmasın. Attım.
Vay be, dedikleri kadar varmış demek ki. Tamam. En az yarım saat içinde istediklerin yerine gelecek evlat. Bana güvendiğin için teşekkür ederim.
Ne demek? İyi tamam, ben gidiyorum o zaman. Zaman saatini kaptırdık artık, yapacak bir şey yok. Hadi kendinize iyi bakın büyücü bey. Hemen gidelim artık, yapacak bir şey yok arkadaşlar, köye hemen hızlıca. Allah! Ne oluyor lan? Lan büyücüm bir şey mi yaptın lan? Büyücü! Kayboldu. Manyak lan, ne yaptın benim üzerime? Her neyse ya, ne, neyse tamam boş verin. Çattık ya. Neyse tamam. Yapacağımızı yaptık. Ben hemen bir Berkin'i arayayım en iyisi arkadaşlar. Çünkü önemli olan şu an Berkin'e de haber etmem. Köyü, on, onunla ikimizin köyü çünkü sonuçta bu. Hemen köyü bir dakika, hemen Berkin'i aramam lazım. Arıyorum şu an Berkin'i. Alo.
Oldu oğlum.
Berkin ne yapıyorsun lan?
İyiyim kanka.
Ya normalde seni a, video çekiyorum, aramayacaktım normalde, şehir dışındasın yani.
Ee, ne oldu hayırdır?
Kanka ben zam ben bir şey öğrendim bugün, Muhittin abiler beni bilgilendirdi. Bu gri Herobrine vardı ya benim bir ara videomda görünen.
Ee,
Kanka o bizim köye bir şekilde girmenin yolunu bulmuş. Ben de gittim Şerafettin abinin yanına, bir büyücü önerdi. O büyücüden köyün duvarlarını korumasını istedim. Karşılığında da zaman saatini verdim.
kanka yani umarım yanlış bir seçim yapmamışsındır.
Ya bilmiyorum, umarım kötü şeyler başımıza gelmez. Yani gelirse her türlü tedbiri alacağıma eminim ben.
Hadi hayırlısı bakalım, kötü bir şey gelmesin de.
Yani gelmez belki. Sen ne zaman geliyorsun eve bu arada? Ne zaman şehir içine geleceksin?
Ya kanka bir sonraki videona yetişirim büyük ihtimal. Zaten benim de video atmam lazım.
İyi tamam o zaman. Hadi görüşürüz, kendine iyi bak.
Hadi görüşürüz.
Tamam arkadaşlar, konuştum Berkin'le. Yani Berkin'in de haberi olması şarttı zaten. Bakalım bu büyücü birazcık şerefsizlik yapacak gibi görünüyor ama Umarım düşündüğümüz gibi olmaz. Hemen hızlıca köyün yolunu doğru tutalım. Şerafettin abiye de haber veririm belki, bilmiyorum. Hemen hızlıca gidelim köyümüze. Ana burada ev var lan, bir dakika. Bu to- bunlar bu totemler neyin nesi? Bir dakika durun, bir dakika bir dakika. Bu kimin evi lan? İnek baba ev mi? Nasıl? Lan yoksa inek adam İnek adam bu sürüme gelmenin yolunu mu buldu? Bir dakika. Şş, kapıyı aç, kapıyı aç. Evin sahibi kimsin? Ana inek adam. Lan oğlum sen nerelerdeydin? Ulan ben seni çok özledim ya. Gel lan. Seni çok seviyorum ben. Gel ev, köyüme götüreceğim seni ya. Canım benim. Ne? Gri Herobrine mi saldırdı sana da? Nasıl lan? Ya sana da mı saldırdı? O bir dakika, bu totemler onun totemi mi? Vay şerefsiz. Tamam. Bak sen ne biliyor musun? Şu an bekle. Sen seni güvene alacağım ben. Sen evin içine kal. Sakın dışarı çıkma, merak etme. Ben seni koruma altına alacağım. İstersen bizim köye yerleşebilirsin. Yani ev yapmışsın buraya. Lan keşke haber etseydin. Köye ev yapardık senin için. Saman yapardık. Samanlık yapardık ya. Ha diyorsun. İyi tamam o zaman. Hadi. Sen içeride kal. Ben senin güven evi buranın güvenliğini sağlayacağım ben, merak etmeyin. Arkadaşlar Berk'in yokken artık yapacak bir şey yok. Bir şekilde bir yolunu bulmamız lazım. Hızlıca koş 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 koş. Vay be. Ya var ya biz yok. Neler oluyor neler görüyorsunuz mu? İnek adam geri dönmüş. İnek adamı da bilmeyen için şunu anlatayım hemen. Özet geçeyim arkadaşlar. Bizim bu Akas, e, bizim bu mistik taksi durağını hatırlayanlar vardır. O durağı yaparken eski sürümde inek adam biz inek adam vermişti o durağın arsasını. Öyle tanışmıştık. Sonradan işte köyümüz patlayınca iletişimimiz kaybolmuştu bir anda. İnek adam bir şekilde bu dünyaya gelmiş. Açıkçası ben de şaşırdım yani, nasıl olmuş, nasıl becerdi, gelmeyi nasıl becerdi yani. Biz I P I P vermemiştik kimseye çünkü. Ama diyeceğim de şimdi Gri Herobrine geldiyse o da gelir. Neyse bakalım köyde neler de oluyor şu an. Köyde de boş bıraktık ama Muhittin abiye emanet ettik şehri de, hiç güvenilir adam değil. Hemen köyümüze doğru gidelim. Tamam arkadaşlar köye de geldik şu an hızlı bir şekilde. Koş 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 koş. Gri Herobrine'e bakalım. Umarım karşımıza çıkmaz ha. Çıkarsa sıkıntı. Muhittin abi, Muhittin abi neredesin? Muhittin abi. Köy nerede? Dükkanda mısın lan? Dükkanı kapalı, bir dakika. Eve mi gitti oğlum bu gene ya? Muhittin abi. Evine gidip bakayım hele. Muhittin. Çık dışarı çık Muhittin abi, çık.
Bekle oğlum, geliyorum oğlum.
Ay ses geliyorum dedi, geliyorum dedi. Gel abi gel. Dışarı, evin dışındayım, bekliyorum seni dışarıda.
Vexi oğlum ne oldu? Bir şeyler yapabildin mi? Yaptın mı büyüyü?
Abi.
Şu an köyün duvarlarına güvenlik gelmesi gerekiyor. Büyük ihtimal şu an bir büyücüyle anlaştım. Şerafettin abinin tanıdığı bir büyücüyle. Bakalım şu an.
Oğlum canını sıkmak istemem ama ben o büyücüye pek güvenmiyorum.
Neden abi o büyücü ne yapabilir ki?
Oğlum o eleman paraya tapıyor. Parayı ver düdüğü çal hesabı.
Yani e, parayı verirsen düdüğü mü çalar? Öl- Nasıl yani abi bu?
Oğlum sen o büyücüye öyle değerli bir şey verdin mi çok önemli olan?
Zaman saatini verdim abi ona ben.
Oğlum sen kafayı mı yedin oğlum? Başımız belaya girdi Vexi, o adama niye verdin?
Şaka yapıyorsun.
Oğlum şaka yapar gibi halim mi var?
Abi keşke söyleseydiniz bunu bana o zaman. Adam yani ort yani ikili mi oynuyor bu adam? Başkası para verirse onun için de mi çalışır?
Oğlum o adam belki o zaman saatiyle bizi bile yok edebilir. Keşke vermeseydin.
Abi o zaman eyvahlar olsun. Allah kahretsin. Ne yapacağız biz şu an?
Oğlum var gücümüzle savaşacağız. Başka çaremiz yok.
Savaşacağız. Tamam o zaman abi. Savaşalım o zaman.
Gel bakalım Herobrine. Gel. İşte zaman saati bu. Ona gözün gibi bak ve onlara dersini ver evlat. Ve anlaşmaya uy. Dikkat et, bu aramızda olacak. <laughs>
Oh be, geldim sonunda güzelim köyüme. Bakayım Vex'i falan ne yapıyor. En son saat olayı falan demişti, böyle köyü güçlendireceğim demişti. Bir de üstüne üstlük Gri Herobrine diye bir şey gördüğünü söylemişti Vexy'nin videosuna çıkan. Şimdi bir gidip Vexy ile konuşalım bakalım. Ne altlar karıştırıyor.
Oha oha patlama ayı. Ne oldu? Aa Mete sen mi geldin lan?
Evet.
Oğlum niye haber vermedin geldiğini?
E sürpriz yapayım dedim. Kötü mü yaptım?
Yo çok güzel yaptın, gel buraya.
Lan.
Gel gel.
Lan nereye götürüyorsun, bıraksana.
Gel gel.
Manyak mısın oğlum?
Gel gel, size çok güzel şey yapacağız, gel.
Hayır hayır.
E Mizoşçuk nasılsın, iyi misin? Özledik ya.
E, iyiyim kanka. Neler oluyor ben gelmeyeli köyde? Yeni bir şey oldu mu?
Kanka, yani kanka köyün güvenlik önlemleri artacaktı sözde, bilmem hala bekliyoruz. Yani onun dışında köy zaman saati artık herhalde bende olmayacak. Bitti herhalde onun artık devri. Büyücüye verdim onu.
E kanka tamam, iyi güzel büyücüye verdin de.
Ee, şu mesela ben hiçbir güvenlik önlemi göremiyorum. Bak kapı bile hala açık duruyor yani.
Bilmiyorum ki kanka ya.
Emin misin bir şeyler olduğuna?
Valla kanka bekleyip göreceğiz artık, bilmiyorum. Ama hani o Gri Herobrine bana bize musallat olmasaydı hep de benden çıkıyor bu lanet olası şeyler ama. Ne alaka bilmiyorum, ne alaka ya. Zaten şehirde üç kişiyiz herhalde. Güzel kız da tatile çıkmış. Yani Muhittiş ve sen ve ben varız şu an güncel olarak.
Yani kanka şey yapabiliriz istersen, bak şu ileri beyaz bir ev gibi bir şey yaptırmıştık. Onun sahibini bulabiliriz. Köye taşınacak biri var mı? Ya da bir tanıdığın falan.
Yani kanka şu an yok ama ha, biri var. İnek adamı hatırlıyor musun?
Ha evet hatırlıyorum.
İnek adam bu şehre gelmiş. İleride bir yerde evi var.
Nasıl? Ciddi misin?
Ciddiyim. Bana onun da evine Gri Herobrine saldırmış.
Oğlum bu Gri Herobrine'in olayı ne ben anlamadım şimdi. Sen Muhittiş görmüş demiştin.
Ha.
Yani
Ya kanka benim bir videom var, hatırlarsın değil mi? Dustorus geri döndüğü zaman bir video çektiydim. Ada geçmişe dö- dönmüştüm. Orada bir tane Herobrine gördüm, manyak bir tane abuk subuk.
evet hatırlıyorum.
İşte onunla ilgili bir şey olduğunu düşünüyorum. Aynı çünkü benziyor birbirlerine büyük. Büyük ihtimal öyledir. Gri Herobrine başka yok çünkü.
Yani tam iyi güzel de. Acaba bir şey diyeceğim, eksi aklıma bir şey geldi. Çok on numara bir fikir.
Ne oldu? Ne oldu?
Biz Snatcher'ı tuzağa düşürdüğümüz gibi Gri Herobrine'i de mi tuzağa düşürsek?
Hmm. Olabilir.
O zaman nereye gidiyoruz?
Nereye gidiyoruz?
Hüsotaki Tatto'yu yapıştırmaya.
Ne? Nereye gidiyoruz kanka?
Hüsotaki Tatto'ya.
Ciddi misin? Hadi hadi gel gidelim.
Evet, oğlum oradan malzeme alacağız.
Hadi gel gidelim.
Ben Muhittin abiye sormuştum daha önceden. Eski dükkanda kaldıydı demişti kameralarım.
Ha.
Duruyordur büyük ihtimal.
Hayda, eski günler gidiyorsun yani.
Evet.
Bu inşaatı da bir bitiremedi la. Hala bu.
İnşaat değil ki o, maden değil mi? Maden çıkarıyorlar oradan full.
İnşaat ve kazı alanı gibi bir şey diyor ama anlamadım ben de. Değiştirir umarım. Hadi kanka gel gidelim.
Tamam gidelim bakalım. Kesin dükkandadır Allah bilir, bir soralım bakalım. Duruyor mudur?
İnşallah dükkan değil çünkü bana da yapıştırmak istiyordu.
Valla bilmiyorum, bakacağız bakalım.
Bunun bu cevherleri nereden bulmuş o?
Bu ne oğlum?
Cenaze ver yarın yapıştırmış. <laughs> Bu ne? <laughs> Yalan söyleyen karı kıza gitti. Ay çok.
<laughs> Kim yazmış oğlum bunu?
Kim yazmış bilmiyorum da Muhittin abinin <laughs> es... A, şu sandıkta mı acaba? Dur gel bakalım.
E bilmiyorum, bak bakayım.
Aynen o otuz iki kamera en son bıraktığımız gibi. Alıyorum hepsini.
Tamam al, ben de alayım bir tane.
Al. Heh. Ee, aldık tamam. Belki diyorum acaba füzeyle burayı bombalasak mı lan?
<laughs> Çok manyak mısın oğlum?
<laughs> Bu füzeyi de geçen admin tool eşyasına çaldım, çaktırma. Ne yapalım? Gidelim o zaman gel.
Aynen gel gidelim.
Gel Berkin gel, yürü yürü yürü. Hadi elimizdeki bu kameraları da koyarız. Bakalım.
Aynen girelim bir.
Ama oğlum şehre giremiyoruz lan.
Yalnız ee, nasıl oğlum, niye açılmıyor bu?
Bilmiyorum ki. Oğlum acaba büyücü
Bak kıramıyorum.
büyücü acaba yaptı mı lan dediğini? Evet. Ne yapacağız?
Ee, peki şey yapabiliyor muyuz? Yani nasıl söyleyeyim, köye alttan falan girebiliyor muyuz? Öyle bir lüksümüz var mı? Bir onu deneyelim. Aa bak bu kırılıyor.
Aa bir dakika. Şurayı kırmayı dene bakayım. Alttan Mango'nun güvenlik evine girmeyi dene.
Hemen deniyorum. Hop. Kırılmıyor kanka. Yok. Dene sen de. Kanka şeyi dene. E, o alt tarafını dene kırılıyor mu diye.
Olmuyor bak, olmuyor olmuyor. Bende olmuyor. Aa kırılıyor gibi oluyor ama. Yok olmuyor. Bir bak bir kırılma animasyonu giriyor. Ama bak geri, geri gidiyor. Çok saçma bir şekilde.
Değil mi? Oğlum bu ne lan? Bug'a girdi.
Ha. Bug'a gir çok saçma bir şekilde hem de. Yukarıdan girmeyi dene. Yukarıdan girmeyi sen denesene bir hele tırmanarak bir şekil. Skill'lerini açarak.
Hemen şuradan birazcık blok kazalım.
Ne bakayım? İnşallah çıkarsın.
Hemen deniyorum.
Dene. Hadi bakayım.
Ağacın tepesinden de.
Kahramanımızsın sen bizim. Hadi kahraman Berkin. Hadi bekliyoruz Berkin hadi.
Hadi bakalım, girdim ki şu an.
Giremedi.
Evet oğlum buradan. Oğlum blok falan yok burada, geçemiyorum.
Ciddi misin?
Ama blok da yok hani.
Ee, bir dakika hemen. Ben de deneyeceğim. Bekle dur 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 dur. Hemen sana katılıyorum. Kahraman Berkin bekle. Allah! Ana harbi girilmiyor oğlum, bu ne?
Bilmiyorum ne yapmış bu herif.
Bilmiyorum. Ya Allah Allah. Muhittin abi, Muhittin abi ev, içeride misiniz? Muhittin abi. Hay kafayı yiyeceğim. Abi de Muhittin abi arıyor.
Oğlum yardım edin.
Lan yardım edin diyor. Lan abi. Lan bir şey yap Berkin. Dur füze atacağım. Çık.
Kapıya doğru at bak, şeyler güvenlik kulübesi gitmesin. Ya da birazcık sağ tarafa doğru.
Açıl. Berkin roket atılmıyor lan. Ne alaka?
Nasıl oğlum?
Lan roket atma. Al sen de dene.
Deneyeyim. Olmuyor lan.
Lan oğlum ne oluyor? Ver bakayım o roketi bir dakika. Bir dakika bir dakika bir dakika. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Kafayı yiyeceğim.
Hala hala çalışmıyor mu oğlum? Bir denesene bir daha.
Diyorum. üç, iki, bir. Gitti.
Ne ol oğlum?
Sen ciddi misin ya? Oğlum köyün duvarları.
E, aşağı mı attın?
Hayır lan, tam duvar ucuna attım.
Bir de bir versene ben de atayım bir.
Al. Mermisi vardır umarım. Mermisi sıfır gösteriyor da.
Ha.
Allah.
Ee, yukarı doğru atayım biraz.
Dene bakayım. Allah.
Yok görüyorsun değil mi bak? Duvara geliyor. Bak çimeni falan patlatıyor ama.
Harbi he.
O burayı mahvettik.
Ya boş ver, mahvolsun, köy daha önemli. Muhittin abi ses versene oğlum. Oğlum ses ver, bir şey yap la. Yukarı çıkacağım, yukarı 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 yukarı. Buraya bariyerler kaplamış hep. Muhittin abi bak bariyer var lan hep burada. Abi nerede bu adam? Bariyer kanka, bariyer mi? Bariyere benzeyen bir şey anlamadım ama bir şey var orada. Muhittin abi neredesin?
E, on bariyer yok ki.
Gel bakayım, Muhittin abinin sesi geliyor gene, gel gel. Abi buraya gel, buraya. Muhittin abi ner Muhittin abi neredesin? Abi neredesin? Yardım. Berkin.
Bu ne kanka?
Oğlum ne bakıyorsunuz lan, yardım edin.
Abi nasıl yardım ederim sana? <gasps> Zaman saatini de almış. Hayır. Dur gitme. Dur. Stop. Ben... Berkin gitti. Kanka gitti.
E, nasıl olabilir oğlum bu? E Muhittin abi aldı, biz köyümüze de giremiyoruz.
Hem adam hem bu adamlar bize dünyanın en büyük oyununu çaktı.
Zaman saati de var.
Hem Muhittin'i aldılar, hem zaman saatini aldılar. Her şeyi kaptırdı. Köye de giremiyoruz.
E ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum, bilmiyorum. Allah kahretsin.